Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için Kerem Bürsin ve Güzel Oyuncu Hande Erçel'den kısa bir röportaj hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel'in köpeğin kaybetmenin acısını yaşadı. Terenbüls'ün de ilişkileri boyunca çok uzun zaman geçirdiği Orfusun vefatı üzerine e, sevgilisi Hande Erçel'i hiç yalnız bırakmadı. Sürekli Hande Erçel'e hissel oldu arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar anında böyle videoların devamı için kanalımda kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.